Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. En yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğrendik. Şimdi çalışalım etkinliği ile en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı iyice kavrayalım. Matematik ders kitabı 24 ve 25. sayfada bu etkinliğimiz. İsterseniz siz de oradan çözebilirsiniz. Şimdi soruları çözelim. Soruları dikkatlice izleyin. Birinci soru. Aşağıdaki doğal sayıları örnekteki gibi en yakın onluğa yuvarlayarak eşleştiriniz. Şimdi sayılarımıza bakalım. Birinci sayımız kaç? Birinci sayımız 213. 213 kaça yuvarlanmış? En yakın onluğa yuvarlayacağız. Onluğa yuvarladığımızda nereye bakıyoruz? Birliklere bakıyoruz. 213 hangi onluklar arasında? 213, 210 ile 220 arasında. En yakın onluğa yuvarlayacağız. Nereye bakacağız? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağındaki sayımız 3. 5'ten küçük olanlar nereye yuvarlanırdı? Küçük olan onluğa yuvarlanırdı. Burada 210 mu daha küçük, 220 mi daha küçük? 210 daha küçük. 213, 210'a daha yakındır. O yüzden 210'a yuvarlamışlar zaten. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sayımız 955. 955 hangi onluklar arasındadır? 55'i düşünüyoruz. 900'ü düşünüp kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Çünkü onluğa yuvarlıyoruz. 55, 50 ile 60 arasındadır değil mi? Yani 950 ile 960 arasındadır bu sayımız. 55 sonundaki birler basamağına bakıyoruz. Sayımız kaç? 5. 5 nereye yuvarlanırdı? Büyük olan onluğa yuvarlanırdı. Yani 960'a yuvarlanır. İşaretleyelim. 955 960'a yuvarlanır. Şimdi diğer sayımıza bakalım. 644. 644 sayısı 640 ile 650 arasındadır. Nereye bakıyoruz? Birler basamağına 4. 4 5'ten küçüktür. O yüzden küçük onluğa yuvarlıyoruz. Yani 640'a yuvarlıyoruz. Yuvarlayalım şimdi. 644 640'a yuvarlandı. Ne kaldı? 988 sayımız kaldı. 988 hangi onluklar arasındadır? 980 ile 990 arasındadır. Birler basamağına bakıyoruz. 8. 8 5'ten büyüktür. O zaman nereye yuvarlıyoruz? Büyük olduğumuza, yani 990'a yuvarlıyoruz. 990.
Sayımız 333. Hangi sayılar arasında? 330 ile 340 arasında. 3 5'ten küçüktür. O yüzden 330'a yuvarlanır. O yüzden 330'a yuvarlanır. 582 hangi onluklar arasındadır? 580 ile 590 arasındadır. 2 5'ten küçük olduğu için önceki onluğa yuvarlıyoruz. 580'e yuvarlıyoruz. 809. 809, 800 ile 810 arasındadır. 9 5'ten büyüktür. O yüzden büyük onluğa yuvarlıyoruz. Yani 810'a yuvarlıyoruz. 366. 366, 360 ile 370 arasındadır. 6 5'ten büyüktür. O yüzden büyük onluğa yuvarlıyoruz. Yani 370'e yuvarlıyoruz. Cevabımız bu şekilde. İkinci sorumuza bakalım. 170'e yuvarlanan sayıların altındaki kutuyu kırmızı renge boyayın demiş. 170'e yuvarlananlar. Önce 170'e yuvarlanan sayılarımızı yazalım, sonra hızlıca kırmızıyla boyayalım. 170'e yuvarlanması için sayının 165, 166, 167, 168 ve 169 olması lazım. Ayrıca 170'ten büyük olan sayılar da 170'e yuvarlanabilir. Bunlar da 171, 172, 173 ve 174. Şimdi bu sayıları arayalım. 167, 170'e yuvarlanır. 151 yuvarlanmaz. 172, 170'e yuvarlanır. 190 zaten onluk bir sayı. 169, 170'e yuvarlanır. 161, 160'a yuvarlanır. 174, 170'e yuvarlanır. 183 ise 180'e yuvarlanır. Yani sayılarımız 162, 172, 169 ve 174. Bu sayılarımız 170'e yuvarlanır. Yüzlükle ilgili bir sorumuz var. Bunu çözelim. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında 500 olan sayıların bulunduğu daireyi maviye, 500 olmayan sayıların bulunduğu daireyi kırmızıya boyayınız. Şimdi 500'e yuvarlananları bulacağız. Bir de 500'e yuvarlanmayanları bulacağız. Önce 500'e yuvarlananları bulalım ve maviye boyayalım. 500'e yuvarlanması için ne olması gerekir? 450 ve 450'den büyük olması gerekir.
Ayrıca 549 ve 549'dan küçük olması gerekir. 450 500'e yuvarlanır. 560 600'e yuvarlanır. 460 500'e yuvarlanır. 560 600'e yuvarlanır. Bunu işaretlemiyoruz. 570 yine 600'e yuvarlanır. 520 500'e yuvarlanır. 20 50'den küçüktür. 580 600'e yuvarlanır. 490 500'e yuvarlanır. 555 600'e yuvarlanır. 550 yine 600'e yuvarlanır. 500'e yuvarlanan sayılarımız 450, 460, 520 ve 490. Diğerlerini de kırmızıya boyayalım. 560 600'e yuvarlanır. 570 600'e yuvarlanır. 580 600'e yuvarlanır. 555 de 600'e yuvarlanır. 550 de 600'e yuvarlanır. Onluğa yuvarlama ile ilgili bir problemimiz var. Bunu çözelim. Yüzler basamağı 3, onlar basamağı 8 ve birler basamağı 7 olan sayıyı en yakın onluğa yuvarlayınız. Önce sayımızın kaç olduğunu bulalım. 3 basamaklı bir sayımız var. 3 basamaklı bir sayımız var. Çizgi çizerek basamaklarımızı gösterelim. Yüzler basamağı 3'müş. Yani şurası 3. Onlar basamağı 8. Burası 8. Birler basamağı kaçmış? 7. Sayımız kaç? 387. 387'yi en yakın onluğa yuvarlayacağız. 387 hangi onluklar arasında? 380 ile 390 arasındadır. Nereye bakıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. 7. 7 5'ten büyüktür. O yüzden büyük olan onluğa yuvarlıyoruz. Yani 390'a yuvarlıyoruz. 387 390'a yuvarlanır. En yakın onluğa yuvarlandığında 430 olan kaç tane sayı vardır? Onluğa yuvarlandığında 430'a yuvarlanan onluklarımız neler bizim? Onları yazalım. 425 430'a yuvarlanır. 426, 427, 428, 429, 430'a yuvarlanır. 430'dan büyük olup 400'e yuvarlanan sayılarımız da var. Onlar neler? 431, 432, 433, 434.
Yani kaç tane sayımız varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 430'a yuvarlanan 9 tane sayımız var. En yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama ile ilgili sorular çözdük. ZaMaZinGo 3. sınıf kanalına abone olarak 3. sınıf videolarına ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.